Şimdiki konuğum Taraklı Termal Turizm Anonim Şirket Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Süleyman Tunç. Süleyman Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim hocam. Sohbete başlamadan önce sizi çok kısaca tanıyalım.
Ben 1977 Erzurum doğumluyum. Trabzonlu bir ailenin 6. çocuğuyum. İktisat, İşletme, Uluslararası İlişkiler eğitimi aldım. İktisat alanında doktora çalışmaları yapıyorum. İşimizin gereği termal turizm, kaplıca turizmi, sağlıklı yaşam turizmi. Bu alanda da çalışmalarımız var. Sakarya'nın Taraklı ilçesinde termal turizmine yönelik bir tesisimiz ve projemiz var. Şu anda da oranın işletmeciliğini yapmaktayız.
Hocam bu tabii bir sağlık turizmi kapsamında yapılan bir yer mi? Yoksa birazcık o termalin bize faaliyetlerini anlatabilir misiniz?
İştigal alanımız sağlıklı yaşam turizmi aslında.
Evet.
Sağlık turizmi ile sağlıklı yaşam turizmini birbirinden ayırmak lazım.
Mutlaka.
Sağlık turizminde bildiğiniz gibi tedavi amaçlı daha çok hizmet verilen mekanlar, projeler, tesisler diye adlandırabileceğimiz yerler.
Yapılan.
Fakat sağlıklı yaşam turizmi daha çok sağlığı güçlendirme, iyilik halini daha iyi bir noktaya taşıma, insanların kendilerini daha iyi hissetmelerini sağlamalarına yönelik faaliyetlerin gösterildiği projeler, tesisler, mekanlar olarak ifade edebiliriz.
Var olanı korumak değerlendirilebiliyor. Bir de dışarıdan gelenlere sağlık turizmi olarak eğer konuşacak olursak, yurt dışından gelenlere peki bunu nasıl sunuyorsunuz bu hizmetleri?
Bizim şu anda sunduğumuz hizmetler kaplıca kürü noktasında sunduğumuz hizmetler.
Kürü şeklinde
İlerleyen aşamalarda da biz bu hizmetlerimizi fizik tedavi ve rehabilitasyon alanında da taşıyarak daha komplike bir hizmet sunmayı planlıyoruz.
devam ediyoruz.
Ama bu işin biraz daha tıbbi ayağı, medikal ayağı. Biz şu anda daha çok işin wellness boyutundayız. Sağlıklı yaşamı güçlendirme, iyilik halini artırma ve bununla ilgili bir farkındalık oluşturma noktasında hizmet veriyoruz.
Şimdi Süleyman Bey, bir misafir geldiği zaman yani herkes oradan yararlanabiliyor mu? Mesela oradaki bir kaynak suyunuz mu var? Yoksa oradaki bir tesisin çalışma prensiplerini bilmediğimiz için orada oranın doğal kaynaklarından herkes yararlanabiliyor mu? Herkese iyi gelebiliyor mu? Belli bir ayrım yapmak gerekiyor mu?
Tabii şöyle, orada bir jeotermal kaynak suyumuz var.
Evet.
Bu jeotermal kaynak suyumuz hem ortak alanlarda bulunan havuzlarda mevcut, hem de dairelerin içinde bulunan banyolarda mevcut. Eğer bir doktor tavsiyesi yoksa, bir reçete söz konusu değilse, Ve kişinin kronik rahatsızlıkları yoksa bu sudan fayda elde edebilir. Nedir bu kronik rahatsızlıklar? Kalp rahatsızlığı varsa, İltihaplı romatizması varsa ve bir takım sıcak suyla temas halinde yüksek tansiyonu varsa, bir takım kanser türlerinde hakeza sizin de söylediğiniz gibi bu suyu sıcak bir şekilde kullanmasını tavsiye etmiyoruz.
Evet, evet. Varsa kanser türleri,
Zaten hekimler de bunu tavsiye etmiyorlar.
Evet.
Tabii termal su kullanımında doğru bildiğimiz birçok yanlışımız var.
Kesinlikle hocam. Bunu bir konuşalım.
Çok ciddi. Hı hı. İşte birincisi çok sıcak suların çok şifalı olduğuna dair yanlış bir inanış var.
Çok iyi oldu anlamına gelir.
Halbuki bunun ideal sıcaklığı, işte vücut ısımız biliyorsunuz 36, 36,5, 37 derece. 36-38 derece arasında alınan kürler en ideal kürler.
Ne değerli.
Ama bizim bir alışkanlığımız var. Suya girdiğimizde yanmıyorsak, o su içinde kıpırdadığımızda bütün suyun sıcaklığını kemiklerimize kadar hissetmiyorsak, sanki o suyun faydalı olmadığına dair bir inanış söz konusu.
Yanlış bir inanış.
Yanlış bir inanış bu. Suyun faydası sıcaklığından değil, içerisinde bulunan minerallerden ve onu düzenli kullanmaktan gelmekte.
Kesinlikle. Geçiyor.
Şimdi çok sıcak bir suya girdiğinizde vücudunuz zaten kasılır. Kasılınca gözenekleriniz kapanır. Çünkü bir tepkime ve koruma haline geçersiniz. O termal suyun içinde bulunan mineraller sizin derinize ve vücudunuza nüfuz etmez. Ondan bir fayda elde etme şansınız olmaz. Onun için ideal sıcaklık çok önemli. Suyun çok sıcak olmasından ziyade 36-38 derece arasında sizi rahatsız etmeyecek, kendinizi içinde rahat hissedeceğiniz bir sıcaklığın olması lazım. Bu Türkiye'deki ne yazık ki en sık karşılaştığımız termal su kullanımındaki doğru bilinen yanlış.
Sorun. Yanlış.
Bir diğer yanlış, işte biz termali yaşlanınca kullanacağımızı hep düşünürüz. Termallere gittiğimizde, termal projelere, kaplıcalara yaşlı insanları görürüz. İşte yaşlanınca oradan fayda elde edeceğimizi görürüz.
Gidince şifa olur.
Bu da yanlışların başında. Bunu gençken kullanmak lazım. Sağlıklı yaşlanmak için kullanmak lazım. Onun için bunu da değiştirmemiz lazım. Bir diğer şey yine hastalanınca biz termalleri kullanıyoruz.
Doğru.
Termaller aslında önleyici ve destekleyici tedavi olarak kullanılması gereken bize bahşedilmiş nimetler, doğal nimetler.
Nimetler.
İçinde hiçbir katkı olmayan, bugün doğal bir gıdaya ne kadar dikkat ediyorsak, bu da doğal olarak bize verilmiş bir imkan.
Nimet.
Bundan da aynı şekilde istifade etmek gerekir. Bunları düzeltmek, bununla ilgili bir farkındalık oluşturmak çok kıymetli ve önemli.
Kesinlikle. <clears throat> Bir de hocam bu kavramlarda çok yanlış anlaşılmalar oluyor. Şimdi kaplıca ayrı, termal ayrı, Ilıca ayrı, çermik olay ayrı. Bunları bir konuşalım mı? Çünkü bunlar birbirine çok karışıyorlar ve insanların kafası karışıyor.
Çok iyi olur.
Ben kaplıcaya gittim diyor, ben Ilıca'ya gittim diyor. Hangisi hangisine daha iyi geliyor? Hangisinin bir fark konuşalım.
Hepsi aynı yere gidiyor aslında.
Doğru ama bunların bir sunum şekli mi farklı yoksa
Yok, şöyle, tabii bizim Anadolu'da yaşıyoruz. Anadolu medeniyetlerin harman olduğu yer.
yer?
Dolayısıyla şimdi termal Latinceden gelen, yani bu işin Latincesinin adı termal.
Termal.
Termikmiş, termikten de termale dönmüş. Latince'de de termal demek işte sıcak demek.
Sıcaktan gelir. Sıcak demek.
Doğuda çok kullanılır, çermik kavramı vardır mesela Erzurum, Ağrı, Diyarbakır, Sivas'ın bir kısmı çermiği kullanır. Çermik de bu işin Farsçası.
Farsçası. <clears throat> Gene sıcak manasına geliyor.
O da aynısı. Bu işin Türkçesi nedir? Bu işin Türkçesi de ılıca ile kaplıcadır. Ilıca ile kaplıcanın arasındaki fark nedir? Eğer jeotermal suyun çıktığı yerde herhangi bir tesis yapılmışsa, kapalı bir alan varsa bu kaplıca. Yok, su çıktığı gibi oradan akıyorsa, orada herhangi bir kapalı alan ve bir tesis söz konusu değilse bunun adı da ılıca. Yani su çıktı, ılıca. Kapattık oldu, kaplıca.
Kaplıca.
Farsçasını söyleyeceğiz çermik, Latincesini söyleyeceğiz termal.
Termal. Ama bunu söylemeniz iyi oldu çünkü çok kafa karışıklığı oluyor ve bazen farklı bir uygulamaymış gibi sunuluyor insanlara. O da birazcık kafa karışıklığı ve daha farklı böyle bir fiyat hizmeti gibi birazcık aradaki rekabet farkı yaratmak gibi bir durumlar da söz konusu olabilir. Yani benimkisi termal ama benimkisi kaplıca dediğiniz zaman aslında her ikisi de aynı.
Bunun orijinali ve güzeli kaplıca. Evet. Hem kültürümüze daha uygun, bizden bir kelime kaplıca.
Kesinlikle. Bir de hocam şimdi şöyle, kür turizmi yapıyoruz dediniz. Şimdi bir danışan ya da bir misafiriniz geldiği zaman belli bir kürler alıyor. Bu kürlerin sayısı ve bunların süresi nasıl belirleniyor ve bunları devamlı tekrarlamakta fayda mı var? Mesela bazen her sene gidiyorlar hastalar duyuyorum. Hep aynı kaplıcaya ya da aynı termale gitmek gerekiyor mu? Bunları birazcık değiştirmek gerekiyor mu? Bir de bu kürden bahsedelim biraz.
Şöyle, tabii kürü de ikiye ayırmamız lazım. Bir tedavi amaçlı kür.
Evet.
Bu muhakkak doktorun yönlendirmesiyle, hekimin yönlendirmesiyle, reçetesiyle belirlediği kür programı çerçevesinde yapılması gereken kürlerden bahsediyoruz. Bunun süresi önemli. Bunun suyun içinde geçirileceği vakit önemli.
Evet.
Suyun içinde yapılacak hareketler önemli. Bunu doktor belirleyecek, hekim belirleyecek.
Evet.
İkincisi de serbest kür dediğimiz kişinin kendisini daha iyi hissetmesi için, Daha sağlıklı yaşlanması için, vücudunun bir yıllık ihtiyacını, enerji ihtiyacını karşılayabilmesi için ve oradan ayrılırken ruhen ve bedenen kendini daha iyi hissederek ayrılması için bahsettiğimiz bir kür programı. Daha çok üzerinde durduğumuz bu. Diğeri biraz daha hekimlerin işi. Bu serbest kür programında ne var? 10 günlük, 15 günlük ve 21 günlük süreler var.
Kürler var. Evet.
Burada da günde 15'er dakika ortalama olmak üzere 15'er dakikalık bir banyo kürü alınması tavsiye ediliyor. Eğer vakit darsa, sıkıntılıysa, kürist bu uzun vakitte orada kalamayacaksa günde 2 kür de alabilir, sabah ve akşam olmak üzere. Tabii bu kürleri alırken de dikkat etmesi bir takım gereken şeyler var. Nedir bunlar? Bir, gözeneklerin tamamen açmış olması lazım. Yani o kürü almadan bir gün önce iyi bir kese, vücuduna zarar vermeyecek, iyi bir temizlik, o suyla tabii hazırlık yapılması lazım.
Bir hazırlık yapılması lazım.
Bu kürü aldıktan sonra aslında kür bunun tamamının ismi. Bir banyoya girdikten sonra ya da termale girdikten sonra çıktıktan sonra hemen giyinmemeli. 45-50 dakika, gerekirse bir saate yakın istirahat etmeli. Evinizde de öyledir. İşte hemen duşunuzu alır almaz giyinirseniz aşırı bir şekilde terlersiniz.
Terlersiniz.
Bırakın o aldığınız mineralleri, içeridekiler de dışarı çıkmış olur.
Faydalansın.
Dolayısıyla vücudu dinlendirerek sakin bir şekilde o aktiviteyi tamamlamakta, kürü tamamlamakta fayda var. Süre burada önemli ama şöyle de bir şey var. İnsanlar kaplıcalarda kür aldıkları zaman sanki bir mucize bekliyorlar.
Bekliyorlar.
Mucize olur ama şöyle olur. Siz kürü beslenmeyle desteklerseniz, sporla desteklerseniz, bunu bir yaşam biçimi haline getirirseniz, kaplıca bunu destekler, diyetinizle bunu desteklersiniz, sporunuzla desteklersiniz, stresten uzak kalarak bunu desteklersiniz.
İşte bu çok önemli hocam şimdi.
Ne sağlar size? 15 günlük bir disiplin size yıl içerisinde yol aldırır, bir alışkanlık kazandırır ve oradan ayrıldığınızda da bunun etkisini muhakkak hissetmiş olursunuz.
Andırır.
Farklı kaplıcalar, farklı mineralli sular, biz şunu deneyimliyoruz gelen misafirlerden. Ya bana iyi geldi diyor. Yani bir iyilik hali var onun üzerinde. Bu o suyun özelliğinden de kaynaklanıyor olabilir.
Kaynaklanıyor, evet.
Ortamından uzaklaştığından, farklı bir mekana girdiğinden de kaynaklanabilir.
Tatil havasına girmesi.
Hani eskiler derdi ya, tebdili mekanda ferahlık vardır diye.
Orada bir rahatlık. Kaplıcalar hareketli tesisler değildir. Kaplıcalar daha dingin, insanların sakinleştiği, rahat ettikleri, koşturmadıkları tesislerdir. Hem ruhen hem bedenen ona yansır o. Dolayısıyla hangi kaplıcaya gidiyorsalar gitsinler. Düzgün kullandıkları müddetçe, o kür programlarına uydukları müddetçe, yemeklerine ve sporlarına da dikkat ettikleri müddetçe muhakkak oradan bir fayda elde edecekler.
Sağlarlar. Yani bu artık kaplıcadan ziyade artık tamamen bir yaşam merkezi haline geliyor, biraz önce siz de söylediniz.
Tabii yani sağlıklı yaşam çerçevesinde bunu ele almak lazım. Kaplıca da eğer tedavi unsuru olarak kullanılıyorsa tıbbi bir enstrüman elimizde. Yok, biz iyilik halimizi geliştirmek ve korumak için kullanıyorsak bunu, wellness altında değerlendiriyorsak o zaman sağlıklı yaşamın en önemli enstrümanlarından bir tanesi. Sağlıklı yaşam olarak değerlendirmek lazım.
Değerlendiriyoruz.
Bir bütünün parçası olarak görmek lazım.
Süleyman Bey, peki bizim ülkemizde kaplıcalar çok mu, az mı? Kaplıca türleri nedir? Bir de en sonunda konuşalım. Yani bizim çünkü Anadolu toprakları dedik, birçok değişik coğrafya var, birçok değişik yeraltı suları var, birçok değişik yerleşim yerleri var. Yani buradan biz nasıl faydalanabiliriz?
Şöyle, ülkemiz kaplıca jeotermal suları noktasında çok zengin.
Evet.
Avrupa'da birinci sıradayız.
Birinci sırada.
Birinci sıradayız.
Çok önemli hocam.
Tabii kaynaklar noktasında bahsediyorum.
Kaynak konusunda.
Dünyada da 7. sırada Türkiye. Kaynakların bolluğu noktasında.
Bolluk açısından.
Ama ne yazık ki tesisleşme, bundan yararlanan kişilerin sayısı göz önünde alındığında bizden daha az kaynağa sahip ülkelerin daha çok tesise sahip olduklarını, daha farklı hizmetler verdiklerini görüyoruz.
Daha çok faydalanıyorlar.
Kaplıcalar bulundukları bölgelere göre mineralleri değişir.
Değişir, evet.
Değişir. Bu da niye değişir? Biliyorsunuz kaplıca suları yağmur sularının ya da yüzey sularının yer altına inerek oluşturduğu sulardır. Onlardan meydana gelir.
Sular, su kaynağı.
Oradaki toprak yapısı, kayaçların yapısı neden oluşuyorsa su da o mineralleri alarak aşağıya iner. Dolayısıyla her bölgenin kaplıcasının suyu, özellikleri farklıdır.
Coğrafik önemi.
Ama hepsi de şifalıdır. Burada dikkat etmek gereken şey şudur. Eğer çok o aşağıdan çıkıyorsa su, 1000 metreden, 2000 metreden çıkıyorsa bu suların içinde eriyik metal bulunma ihtimali yüksek. Dolayısıyla içme kürü olarak bunları kullanmamak gerekir.
Kullanmamak lazım.
Kaplıca türlerinden bahsettiniz. Hani mineral değerleri ve içerideki mineraller noktasında bir ayrıma gitmek çok doğru olmaz. Ama şöyle ayırıyoruz biz bunu. Kullanım şekline göre kaç kaplıca suyu, jeotermal su var noktasında.
Evet. Kaç kuru var?
Üçe ayırabiliriz bunu. Bir, banyo kürü olarak kullanabildiğiniz sular. İkincisi içme kürü olarak kullanabildiğiniz sular. Üçüncüsü inhalasyon dediğimiz buhar yoluyla kullanabildiğimiz sular.
Buhar yoluyla.
Bu zaten Sağlık Bakanlığı bunların tespitini yapıp bilimsel kuruldan hangi suların hangi amaçla kullanılabileceğini orada belirtiyor.
Belirliyor.
Kaplıcalarda, tesislerde buna göre kendi misafirlerine yönlendirip şu şekilde kullanabilirsiniz, bu şekilde kullanabilirsiniz noktasında bilgilendiriyor.
Hocam, o zaman hocam tesiste de yani bu gelen misafirler ve onların yanındaki refakatçılara da birazcık eğitim de vermek gerekiyor bu konuda. Bilgilendirme şart.
Mesela biz kendi tesisimizde bir fizik tedavi hocamızdan belli periyotlarla bununla ilgili üyelerimize seminerler, konferanslar verdiriyoruz.
Evet. Çok önemli hocam o. Çok önemli.
Bunun yanında tabii uyarı tabelalarımız büyükçe herkesin görebileceği şekilde termal suyun kullanıldığı bütün alanlarda söz konusu. Bunu bütün işletmeci arkadaşlar yapıyorlar zaten. Yani işine dikkat eden her şeyde bu vardır tesiste. Bu konuda zaten bakanlığın da yoğun bir denetimi söz konusu.
Denetimi var.
Başıboş bırakılmış bir alan söz konusu değil. Bu bilinçli. Ama ne olursa olsun misafirin kendi dikkati, kendi sağlığını önceleyerek bu işi yapması her şeyden daha kıymetli ve önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir de bazen denetimsiz yerler de var. Bazen kaçak yerler de belki olabiliyor. Bunlar da hem sağlığa zararlı olabiliyor hem de farklı bir yansıma olabiliyor yurt dışında gelen misafirler için. O yüzden mutlaka denetimli ve Sağlık Bakanlığı ve Turizm Bakanlığı tarafından onaylanmış yerlerde de misafir olmakta fayda var.
Fayda var.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sayın Süleyman Tunç'la bugün kaplıcaları konuştuk. Programa katılımdan dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. İyi ki geldiniz hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sıradaki konuğumla İşimiz Sağlık programı devam edecek.